Evet arkadaşlar, Galatasaray şampiyonluk kutlaması yarın pazar günü Yenikapı'da yapılacak. Kapılar 15 gibi açılması bekleniyor. Sahne ve pist hazırlandı. Gösteri yapılacak alanlar, seyircinin kalacağı alanlar, izleme yapılacak ekranlar hepsi hazırlandı. Sahne bu şekilde, iki tane yuvarlak görüntü haznesi var. 5 tane ekran var. 4 ekrana 4 yıldız yapacaklar galiba. Sonra da bir yıldız ortadan çıkacak. 5 yıldız olacak. Öyle bir görsel bekliyorum ben. Ön tarafta 30.000 kişilik ücretli seyirci alınacak. GT Plus uygulamasına aylık abone olan katılabilecek oraya. Diğerleri ücretsiz bir şekilde bu uygulamayı indirdikleri zaman siyah olan uygulamayı kapıda göstermeleri yeterli. Herhangi bir ücret alınmayacak. Sadece uygulama yüklendiğine dair telefon menünüzden göstermeniz yetecek. Uygulamayı açmanıza gerek yok. VIP tribünü burada arkadaşlar. Özel koltuklar, kanepe tarzı koltuklar getirildi. Konforlu bir VIP seyircisi alınacak. Sahnenin ön tarafı işte bu ortadaki o demirlerin olduğu ön bölümü 30 binlik öncü seyirci alınacak. Bunlar ayrı bir kapıdan giriş yapacak. Engelli girişi var, engelli tribünü var. Ayrıca basın tribünü yine sol tarafta olacak. VIP tribünü sağ tarafta.